Abi şiddet, darp, her şey uygulandılar.
Şiddet, darp, her şey uygulandı.
Her şey uygulandılar.
Bir de eşyalarımızın hepsini aldılar.
Bizde 3 gün yakalandı ama 15 kişi de elbisede aldı abi hepsini. Bana çok vurdu.
Dört duvar arası hapishane gibi bir yerde.
Evet abi.
Parmaklık var mı? Demir parmaklık.
Ha, vardır aynen. Darp, şiddet aynen.
Evet, her şey uygulandı.
Darp, şiddet. Çocuklara su veriliyordu, bize mesela vermiyorlardı. Yemek daha çok veriyorlardı onlara, bize vermiyordu.
Evet abi.
Kadınlara.
Senin bulunduğun yer nasıldı?
Benim de kadınlara böyle yaptı. Hepsini. Hepsini yakalandı böyle yaptı.
UN diye bir şey var, ben ondan geliyorum. Sözde ambulans çağıracak. Aradığı şey polis, o da darp yedi zaten. Bu hasta ağır hasta haliyle darp yedi abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.